Şehir hastanesi tamamlandı, açılmak için gün sayıyor. Biz de vatandaşa soralım dedik. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Antalya geniş bir ilimiz olduğu için bizim açımızdan çok memnun kaldık ve gurur duyuyoruz.
Hastanenin yapılması o kadar güzel bir şey. Hem insanlarımız iş bulmuş olur, çalışanlarımız. Sen bir de orası biraz şey ya, sakin bir yer olduğu için ben de çok güzel olacak.
Şehire yapılan her şey güzeldir yani, ben memnunum yani. Bu yapılacak hastanenin de e, en iyi e, hizmet verdiğinden eminim. Özellikle de gidip gezeceğim. Ben çok memnunum yani şehire yapılan hizmetten dolayı.
Gördük zaten, gidip çevresinde gezdik, gayet güzel. Hayırlı olsun diyelim halkımıza.
Yani önemli. Temiz bir hastane olması, yeni makineler olması.
Çok fazla bir nüfus yoğunluğumuz var. E, bu açıdan e, açılması çok güzel bir şey. Güzel bir hizmet.
Sağlık açısından çok güzel bir şey. Yapılsın yani.
Açılmayı çok dört gözle bekliyoruz. Hakan Tütüncü'ye de çok teşekkür ederiz.
Hizmet açısından diğer hastane yükümlülüklerini aldı. Çok memnunuz yani bu yüzden de Antalya'ya yeni bir şey kattı. Çok teşekkür ederiz böyle bir hizmet sundukları için.